Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2860 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2860 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 4734 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4788 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 9439 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9571 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 18.876 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.072 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 19.062 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.350 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 19.378 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.566 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2401 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2101 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2794 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 2607 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.